Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem bereketinizin açılması için bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı çantanızda taşıyın, bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı aracılığıyla çıkartın ve daha sonra çantanıza koyun. 20-25 günlük bir süreçte her şeyinizin açıldığını göreceksiniz ve bunun çok büyük faydası olacaktır. Yine ayrıntılı bilgi almak isterseniz ve özel bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. İş yerinize yapılmış olan bir büyü varsa bunu bozmak için bir işlem hazırlıyoruz. Bu hazırladığımız kağıdı telefonda ekran görüntüsünü alalım. Daha sonra ekran görüntüsünü aldığımız bu kağıdı iş yerinizde güzel bir yerde saklayın. Yapılmış olan bütün büyüler bozulacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.